Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Veteriner hekimler 5000 atama istiyormuş. Arkadaşlarım iletmemi istedi.
Çok da umurumuzda veteriner hekimlerin 5000 atama istemesi.
Birden fazla arkadaşım rica etti benden bunu iletmemi siyasilerimize.
5000 mi?
Evet.
Tamam. Keşke efendim, inşallah yani. Misafirimizi davet edelim. Hızlıca programa başlayalım çünkü belli ki bayağı bir mesai harcayacağız burada. Hoş geldiniz. Buyurunuz. Genç Bakış programına en çok çıkan siyasetçiymişsiniz.
Evet, ben buraya gelmeden önce 8 kez çıktığımı tespit ettim.
8 kez. Alışkınsınız bu duruma.
Evet.
Bir de Babala TV'de görelim bakalım. Mevzular açık mikrofona hoş geldiniz. Babala TV'desiniz.
Şarkı çok iyi.
CHP, Canan Kaftancıoğlu ve Sezgin Tanrıkulu gibi alenen PKK'yı destekleyen isimleri neden hala bünyesinde barındırıyor?
Altılı Masa'da siz de dahil Ahmet Davutoğlu gibi, Ali Babacan gibi AK Parti'den ayrılmış isimler var ve AK Parti'yi yargılayacağınızı söylüyorsunuz. Siz de bu yargılanma sürecine dahil olacak mısınız?
Çok iyi soru. Helal olsun bacım. Çok iyi soru sordun.
Yoksa Altılı Masa içindekilere herhangi bir çifte standart uygulanacak mı?
Bacım helal olsun sana. Çok güzel soru.
Danışmanınızın röportajı
Ama bu sorunun şeyi Abdüllatif Şener mi onu bilemedim. Gerçi milletvekili ama bu soru Kemal Kılıçdaroğlu'na da sorulmalı.
esnasında Türk bayrağının arkadan kaldırılması hakkında siz dahi tek bir milletvekiliniz bile tepki göstermedi.
Teşekkür ederim Battal Reis.
Kuvayi Milliye Partisi'nde Türk bayrağını kaldırttınız. Bu konu hakkında bir açıklamanız olacak mı? Dava dediniz. Atatürk'ün davasını sattınız mı?
Sözü sayın muhatabına Cem Uzan'a vermek istiyorum.
Şu an hatta mı?
Cem Bey şu an canlı yayında, evet, hatta.
Şaşırttınız. Keşke şöyle büyük ekrana verseydik efendim, oradan biraz korsan olmuş ama.
Sürpriz oldu böyle, sürpriz oldu böylece de.
Evet Cem Bey merhaba.
Merhaba Sayın Şener, merhaba. Biliyorsunuz ben Genç Parti'nin kurucu genel başkanıyım.
Evet.
Başbakan yardımcısıydınız ve AK Parti'deydiniz. 11 baraja el koydunuz, gasp ettiniz, bir kuruş da bedelini ödemediniz. Bu hırsızlık mıdır, değil midir? Evet mi, hayır? Net bir cevap bu kadar. Yes or no. Filmlerde gördüğümüz gibi.
Cevap verecek misiniz?
Evet, bana soruyorsunuz galiba.
Evet, evet.
Ülke kan ağlarken Erdoğan 80 milyon liralık araba alıyor. Bunu vatandaşın hesap
Ben galiba bu programı izleyebilirim bu arada. Bu biraz hoşuma gitti.
kapasitesi kaldırmaz demişsiniz. Az önce Oğuzhan abi sağ olsun bir ara verdi, 10 dakika dışarı çıktık. Kapıdaki tesadüfe bakın, 20 milyon liralık makam aracınız Mercedes Maybach.
Güzel.
Çok erken alkışladınız.
Araba benim oğlum.
Başörtüsünden bahsetmek neden oy kaybettiriyormuş?
Kamerayı aç, olmaz.
Dedeciğim ellerinden öperim ama Kılıçdaroğlu
Abi ya Oğuzhan Uğur sen de bunu yani bunu böyle yapıp bak Sayın Oğuzhan Uğur, Oğuzhan abim, bunu buraya koyduğun zaman insanlar bu primi yapmak için geliyor buraya. Sayın Oğuzhan Uğur abim, saygıdeğer abim. Bunu buraya koyduğun zaman insanlar bu primi yapmak için sürekli o mikrofonu alıp başkalarının soru hakkını gasp ediyorlar. Ben bu programa gittiğim zaman normal seyirci olarak gittim. Davet edilmedim biliyorsunuz. Yeterince sosyal medya takipçin olmayınca davet edilmiyorsun. Bu soru yani bu soruları soranlar, bu şovları yapanlar yüzünden ben Gergerlioğlu'na sorumu soramadım mesela.
aday olma.
Teşekkürler.
Bakın Maide suresinde bir ayet vardır.
İnançsız bir insana sure ile cevap vermek bir kere hiç etik değil vekilim, size hiç yakıştıramadım. Gerek yok, zaten inanmayan bir arkadaş size cevaplıyorsunuz diye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hazreti Peygamber Mekke'de herkese okuyordu ayetleri. Ne demek?
Sen ulema mısın? Sen ulema mısın ya? Bu ne hadsizlik abi? Bunlar kim ya bunlar? Ben iyi ki bu salonda değilmişim ha. Bak bu bunu söyledi de ben hayatta böyle normalde sakin bir insanım ben hayatımda. Sadece yayınlarda böyle gerginim, bakmayın. Ben bu soruyu duysam kafayı yerdim bu arada. Ulan koskoca peygamber o dönemler dediği gibi, yani Abdüllatif Şener'in dediği gibi koskoca peygamber o gün o zamanlarda o şartlarda çıkıp inançsız insanlara konuşmuş, bunu anlatmış, tebliğ etmiş. Sen kimsin ya? Kimsin lan sen? Kimsin sen?
Sayın vekilim, şov yapmaya ya arkadaşlar gerek yok.
Nereden çıkarıyorsun?
Şu an istediğini çok iyi anladınız.
Allah'ın ayetleri herkese okunur. Herkese.
Başka bir şey.
Tamam.
Sayın vekilim, ben davasını satmış Sayın Erdoğan'ı yarı yolda bırakmış bir vekil olarak
Hayır lütfen. Tamam, mikrofon
Hadi lan hadi. Ben bu programı izleyeceğim yayında.
size cevap veriyorum.
alalım. Yani tamam arkadaşlar. Ben de ayağa kalkayım bak.
Çok sinirlendim şu an.
Bir saniye. Bir şey rica edeceğim.
Bir dakika.
Senden özellikle. Tamam, çok teşekkürler. Senden ricam gıybet bölümüne kal abi. Sana söz veriyorum. İstersen öğleden sonraya kadar konuşuruz. Buradayım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kimse birbirine laf atmasın. Burası kimseyi yargılama mecrası değil. Konuklarımızı da ayrıca seyircilerimizi de. Lütfen. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler.
Tansiyonum çıktı yine ya.
Sakin olun. Bizim bir zaman sınırlamamız yok. Araya reklamlar da girmiyor.
Sen ulema mısın?
Herkes sakin olsun lütfen. Buyurunuz.
Sorum şu: iktidara geldiğiniz takdirde HDP'ye bakanlık vermeyi düşünüyor musunuz?
Bu toplumda pekişmeden huzur olmaz,
Ya bak, samimiyetsiz de o kadar samimiyetsiz insanlar ki, o kadar samimiyetsiz bir yani ekip ki bunlar. Yani zamanında çözüm sürecinde HDP'ye bakanlık vermiş bir siyasi partiye oy vermişsin muhtemelen. Yani bunlar CHP muhalifi diye söylüyorum bu arada. Onu söyleyeyim, dış görünüşüyle alakalı yok. Bu salondakilerin CHP muhalifi olduğunu düşünerek ve AK Partili olduğunu düşünerek söylüyorum. Ki bu bir AK Partili argümanıdır. HDP'ye bakanlık vereceksin lafı. Zamanında çözüm sürecinde HDP'ye bakanlık vermiş bir siyasi partinin seçmeni bu soruyu soramaz kardeşim. Hakkı yok ya buna.
barış olmaz, milli birlik olmaz, geleceğe umutla bakamayız. Onun için ayrıştırmacı düşüncelere girmek doğru değil. O da bir parti, öbürleri de bir parti.
Yani mecliste de
Vermedi belki mi? Bu senin benim yorumuma açık bir şey değil. Vermedi belki diye bir şey nasıl olacak? Yani yaşanmış, sen şey diyebilirsin, İstanbul fethedilmedi belki. Hadi ya. Türkiye Cumhuriyeti kurulmadı belki. Aa. Tabii ya. Ali Haydar Konca'ya ve Müslüm Doğan'a bakın, ondan sonra konuşalım. Tamam. Avrupa Birliği Bakanı ve Kalkınma Bakanı'na bakın, ondan sonra konuşalım. Teşekkürler.
bugün aktif görev yapan HDP'ler varken neden bakanlık verilmesin olabilir?
Belki bu yayın yok.
Bu kadar sert karşılamamak lazım diyorsunuz aslında sanırım.
Onu siz söylediniz.
Onu ben mi söyledim? Tamam peki.
Saraçhane'deki mitingi neden sadece altılı masa gövde gösterisini çevirdiniz? Neden tüm muhalefeti bir yumruk olmaya, bir bilek olmaya çağırmadınız?
Güzel soru.
Neden tüm
Çok güzel soru. Tebrik ediyorum kardeşim seni.
muhalefet o akşam orada değil de sadece altılı masa oradaydı?
Yalnız ben aklımdaydı. Bir dua etmek istiyorum. Böyle hoca duası değil. Bu program gerçekten bu ülkenin yani tapuları yıkıyorsunuz, şeyini değiştiriyor. Neden? Soru sorabiliyoruz.
Tapu mu?
Allah seni onların şerrinden, görünmez kaza belasından korusun. Bu
Estağfurullah.
Öyle mi
Sağ olun.
program devam etsin.
müdür?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Trendyol kuryelerinden telefon aldık. Şu anda eylemdelermiş. Sözümüz buydu. Herkesin sesini duyuracağız. Yine reklamlarımızı elimizden <laughs> kaçırma pahasına. Teşekkürler. Ay bunun için şey yapmadım. Teşekkür ederim. Buyurun.
Oğuzhan Bey, biliyor musunuz?
Duyabiliyoruz. Buyurun, nedir sıkıntınız?
Bize yardımcı olduğunuz için, görmezden gelmediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Artık numaramız sizde var. Dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Biz de sizin sesinizi her türlü sosyal mecradan herkese duyururuz.
Her masadayız kuryeler olarak diyor.
Hiç merak etmeyin.
<laughs> Ben de şimdi konuşacağım.
Teşekkürler. Sağ olunuz.
Trendyol meselesini vakit kalırsa.
Teşekkürler.
Çok paranızı, ekmeğinizi yedik. Ekip arkadaşlarımızın birçok maaşını Trendyol siz karşıladınız. Bu konuda da hassas davranacağınızı umut ediyoruz. Babala TV olarak teşekkür ediyoruz.
Çok zor bu işte.
Buyurun.
Mikrofon bende çalışıyor mu? Sayın Vekilim hoş geldiniz öncelikle.
Çalışmaz mı?
Sağ olun.
Bugün bir tek mikrofonlar çalışıyor. Hadi bakalım. Gönder.
Galiba ya ben bu programı çok büyük bir aksilik 26 Ocak Perşembe günü. 26 Ocak'ta ne var? 26 Ocak'ta Perşembe günü bir şey yok. Cuma günü hiçbir şey yok. Cuma günü yayınında izleyebiliriz. 27'sinde. Şu gün izleyebiliriz. Altılı Masa toplantısı var 26'sında. Muhtemelen onun yayınında olacağız. Yani onu konuşacak olacağız. Çok geçe kalmazsa yine 11-12'ye. Yoksa ben şeyden yani çok geç biterse geçerim kardeşim. Başka bir yayında kim varsa ondan izlemeye devam ederim de. 27'sinde Cuma günü hem Altılı Masa toplantısını konuşuruz. Hem de Babala'yı konuşur, izleriz. Onu konuşuruz. Üstüne ben kalkar ertesi günde Ankara'ya giderim. 30 Ocak'ta yapılacak organizasyona da katılırım orada. Bu şekilde hallederiz bu meseleyi. Cem Uzan'ın konuk olduğu Sade Vatandaş YouTube kanalı yayınını gördün mü? İzlemedim, gördüm ama yapıldığını. Bunu koymamışlar fragmanı. Evet, şunu da bir izlesenize. Bak, bu tartışmanın devamı. Ben burada çıldırdım ya.
Kurban Bayramı'nda kurban kesmediniz mi?
Siz bunu izleyin. Ben bunu izledim. Çıldırdım. Bir işeyip geliyorum hemen.
Sinirimden abone oldum.
SA. Siyasetiniz batsın ya. Siyasetiniz batsın ya sizin. Bu konuda siyaset yapmayın bari. Sinirden elim ayağım titriyor bu arada. Hala daha deminki konuya sinirliyim yani. Hala daha deminki konuya sinirliyim. Hadsiz. Adayın resmi olarak açıklanması için son tarih ne olacak? 9 Mart'ta seçim açıklanırsa 11 Mart'ta adayın açıklanması lazım ama o tarihi bulmaz. Şubat'ta falan açıklanır. Teşekkür ederim Anestov. Sağ olasın.